Şırınganın içine hortum koyarak içine e, sıvı, kan renkli bir sıvı çektim. E, sonrasında onun tutup burnumun içerisine sinüslerim falan doldu yani.
Nereye çektin yani? Bayağı bir şey.
E, <laughs> o, o
Ay dediler. <laughs> Ama gerçekmiş, öyleymiş yani.
e, ve onu orada tutup da kontrol edip daha sonrasında cümlenin bitiş e, noktasında bırakmam gerekiyordu burun aksın diye. E, o kadar inandırıcı olmuş ki babaannem aradı beni, yarım saat ikna etmeye çalıştım. Gerçek değildi.
Hepiniz babalık peşindesiniz ya. Sen baba, aslan baba, devlet baba, o baba, bu baba. Hepiniz evlat katilisiniz.